Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey göstereceğim. Göstereceğim şey ise topluluk nasıl atılır. Mesela şu benim attığım topluluk var. Yani bir tane kardeşim yazmış. Topluluk nasıl atıyorsun, kaç abone olman gerekiyor diye. Galiba verdiğim yanıtta görmemiş. Bir ay falan olmuş yorum atalı. Ben de geç gördüm tabii ki de. Ee, ondan sonra yine geç bir videosunu atıyorum. İlk önce bir topluluk atmanız için beş yüz abone oluyorsunuz. bin değil artık beş yüz artı abone olanlar için. Ee, topluluğunuz gelmezse geliyorsunuz, yardım ve geri bildirime basıyorsunuz. Ondan sonra şey diyorsunuz. Orada bize ulaşım mı, bildirim mi, geri bildirim mi öyle bir şey yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Orada da yazacağınız şey çıkıyor. Fotoğraf yapmanıza gerek yok. O fotoğrafı yapın ya da fotoğrafa gerek yok ama yine de yazın. Ee, hafta sonları cevap verecektir. Yani bir, bir hafta sonra falan, yedi gün sonra. Mesela bana hafta sonu cevap verdiler bak. Bana mesela bir hafta sonra yaptılar topluluğu. Ben yazmıştım topluluk için beş yüz artı abone duydum. O gerçekse benim, ben şu an beş yüz aboneyim, altı yüz aboneyim, hatta topluluğumu açar mısınız dedim. Açtılar hafta sonu. Ve böyle topluluk gönderebilirsiniz. Açtınız ya. İlk önce şöyle bir video çekeyim dedim. Gönderi oluştur yazıyor. Gönderi oluştur yazıyorsa topluluk açılmıştır demektir. Böyle ondan sonra topluluk oluşturmak için şuraya mesela mesela videolara videolara like atın. Sonra buraya seçenek ekle. Tamam. Okey. Buraya da şöyle. Mesela bunu yaptınız ya. Mesela şu an aman şöyle girelim. Giriyorsunuz kanala. Sonra bakın böyle bir şey çıkıyor. Buna tıkladık diyelim. E, giriyorsunuz. Şöyle. Ve işte böyle. Kendinize iyi bakın.